otuz Nisan iki bin yirmi dört Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana'da sadece ikinci altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda sadece bir program için tahmin yapıyoruz. dokuz koşulu programlarda sadece ikinci altılı ganyan tahminlerimizi YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Her gün her iki yarış programı için tüm koşular hakkında yorumlarımız ve şablonlarımız oluyor. Bu bilgileri de yazılı olarak WhatsApp üyesi olan takipçilerimize gönderiyoruz. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Yarış günü son dakika duyumlarının da gönderilediğini belirtelim. Şimdi Adana'da ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo olabilir. dört numaralı Golden Sixty yarışın liderliğini muhtemelen alacaktır. beş numaralı Merchandiser ve on iki numaralı Moon and Sun gibi tempo atları onu biraz rahatsız edebilir. Mesafeden dolayı yarışın biraz süratli başlaması normaldir. iki numaralı Tempestamia'nın son kısa işini beğendik. Uygun grupta iddialı bir yarış çıkarabilir, dikkat edelim. Aradan sonra yarış gören beş numaralı Merchandiser, bu tempolarda mutlaka iyi koşar. Tam hazır görmedik ama eğer gördüğü yarışla birlikte formunu biraz yukarılara taşımışsa iddialı olur. üç numaralı Yıldırım Hanım, on bir numaralı Amandero ve yedi numaralı Masal Mina'da sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, beş, üç, on bir, yedi şeklinde oldu. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Yarışı önlerde kabullenen atların şansı biraz daha fazla olacak. Çünkü ağır tempoda çok etkili bir sprint yapacak bir isim yok. Liderliği muhtemelen on numaralı Azimli alacaktır. üç numaralı Erciş Güzeli ve bir numaralı Altın Mahir onu yakın takip edebilir. Erciş Güzel'in çimi kum piste göre biraz eksik. Ayrıca mesafe kısa gelebilir. Bu sebeple onu eledik. on numaralı Azimli ve bir numaralı Altın Mahir'in şansı çok fazladır. Bu ikilinin en önemli dezavantajı, rakiplerine oranla ağır kilo altında yarışacak olmalarıdır. Kilo farkından dolayı yanlarına rakip yazmak durumundayız.
beş numaralı Mir Kartalı, iki numaralı Altıneken, dört numaralı Gardalgülü, altı numaralı Kırat Kızı, sekiz numaralı Nervous Girl, dokuz numaralı Sultan Beşir, on bir numaralı Fezakın ve on iki numaralı Narlıdere, ayrımsız şekilde yazmanızı önereceğimiz isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on, bir, beş, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on bir, on iki şeklinde oldu. altıncı koşu. Dişilere mahsus bu koşuda süratli bir tempo olabilir. bir numaralı Öznilay liderliği isteyecektir. dokuz numaralı Heyfa'nın da ısrarcı olacağını, beş numaralı Damla Günü'nün de kulvar avantajı ile önde ilk ikide yer kapma amacında olacağını düşünüyoruz. Yarışın biraz süratli başlama ihtimali çok yüksektir. Sürekli iyi koşup ikinci kalan üç numaralı Nezengül, bu kez birinciliği alabilir. Müslüm Çelik idaresinde iddialı olmasını bekliyoruz. altı numaralı Göl Laleme dikkat. Çelik kardeşlerin beraberce fotoya girişini izleyebiliriz. Mutlaka iyi koşacaktır. Süratli tempolarda bile önde diri kalabilen bir numaralı Öznilay da kuponlarımızda olsun. Bu aralar çok formda. Sigorta amaçlı yedi numaralı Kır Hatun'u yazmak istiyoruz. Formda kısrak moralli binicisi ile bugün ters bir netice alabilir, dikkat edelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, altı, bir, yedi şeklinde oldu. yedinci koşu. Bu koşuda sizlere bir banko önereceğiz. Seyir zevki çok yüksek bu mücadelenin son metrelerinin çok çekişmeli geçeceğini düşünüyoruz. Bu koşuda liderliği iki numaralı Gel Oglim alacaktır. Onu önde rahatsız edip sıkıştıracak derecede süratli bir rakibi yoktur. Birkaç isim yoklukta öne erken gelip tempo yapabilir fakat Gel Oglim'in liderliğine itiraz etmezler. Bu ağır tempolu gidişattan dolayı iki numaralı Gel Oglim'in kazanacağını düşünüyoruz. Ciddi rakiplerinin biraz süratli tempoya ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Gel Oglim de bu tempoda kolay kolay teslim olacak bir isim değil. Çim pistte çok başarılı yarışlar yapan rakipleri olsa da, düzlükte bir şekilde ayakta kalacağını ve kazanacağını tahmin ediyoruz. iki numaralı Gel Oglim, bir aksilik olmazsa bizce kazanır. Günün bankosu olarak yazılabilir.
sekizinci koşu. Bu maiden koşuda ilk şansı yedi numaralı Şahin Alp'e vereceğiz. Startı iyi alamasa da doldurup orta sıralarda yerini alarak yarışıyor. Son yarışında son düzlüğe girerken bariyer dibini tutmuştu ve oradan ataklarına başlayacaktı. Fakat viraj dönülürken binicisini düşürdü ve derecesiz kaldı. Biz bu safkanın düzeldiğini ve artık daha iddialı yarışlar yapabileceğini düşünüyoruz. Binicisini biraz uğraştırdığı için güven vermese de, iyi durumu ile kuponlara ilk sıradan yazılmalıdır. beş numaralı mister Ragnar'e dikkat edelim. Bu tay ilk yarışında beklentilerin altında koşmuştu. Sonrasında kayıtlı olduğu yarışta bir problemi oldu ve yarıştan çıktı. Bugün sağlıklı bir şekilde geldiğini ve kapalı gözlük takısı ile çok daha iyi koşacağını düşünüyoruz. A G F oranı ne olursa olsun, kuponların olmazsa olmazıdır diyebiliriz. sekiz numaralı Creative Style, dokuz numaralı La Favorita ve dört numaralı Junior Isco, daha sonra yazmanızı önereceğimiz isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, yedi, beş, sekiz, dokuz, dört şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. Şartlı on dokuz mücadelede ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alacak olan altı numaralı Umay, bugün beklenen çıkış yarışını yapabilir. Son yarışında da çok tuttuğumuzu ancak binicisinin güven vermediğini belirtmiştik. Bugün Velat Demir idaresinde iç kulvardan çıkış yapacak ve kolay tempoda liderliği alacak. Arkasına bakmadan çıktığı gibi bitirmesi bizim için normal sonuç olur. Yanına sadece sigorta amaçlı takip atımızı yazacağız. Muhtemelen yazmadığımızda kazanacak olan üç numaralı Sızırlı Yiğit, bugün de iyi koşup Umay arkasında ikinci kalabilir. Ancak altılı ganyan kuponlarında geniş kuponlara eklemekte fayda vardır. Günün son koşusunu altı ve üç sıralaması ile geçelim. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.